Buralardan selfie ya da fotoğraf çekinmek isteyen birçok kişi düşüyor ve ölüyor. Buna gelirseniz aşırı dikkat edin. Kırdak Koyu. Burayı genelde yerli, ya buranın yerlileri ve yerli turistler daha çok tercih ediyor. Şimdi girilebilir seviye, aslında girilebilir ama yağışlar çok arttığı için su çok temiz değil. Biraz çamurlu akıyor. Buradan devam ediyorsunuz. Eğer aracınız varsa ileride aracınızı bırakıyorsunuz. 1,5 kilometrelik bir yürüme mesafesiyle Montana Tepesi'ne ulaşabiliyorsunuz. Merhaba arkadaşlar, yeni bir içeriğe hoş geldiniz. Yani evimizi tanıttık. Genel olarak köy hayatından da ufak ufak bahsetmeye başlıyoruz. Biraz da ufak ufak çevreyi gezeyim istiyorum. Bu arada Tuğçe bu hafta yok. Ailesinin yanına gitti Bursa'da. Bu hafta videoda beraberiz yani. Ben de şöyle hafta sonu güzelce Fethiye'nin yakın çevresinde neler var, nereler gezilir. Hem biraz gezineyim hem de gezinirken size biraz yakın çevreyi göstereyim istiyorum. Bu arada videolarda arkadaşlarım söylüyor. Ben de videolarda izleyince fark ettim. Ben normalde bu kadar çok hızlı konuşan biri değilim ama videolarda bazen fazla hızlı konuşuyormuşum ya. Ben de yani konuşmaya başlayınca birden hızlanıyor konuşmam. Ben de anlamadım. Önüne de geçemiyorum vallahi ama biraz daha yavaş konuşmaya çalışacağım. O zaman Fethiye'nin çevresini şöyle bir turlayalım. Mini turumuz başlasın. İlk olarak Yeşil Vadi'ye geldim arkadaşlar. Yeşil Vadi bizim eve çok yakın ama biz burayı eve taşındıktan çok daha sonra fark ettik. Yani biliyorduk böyle bir yer olduğunu. Hep bize burada kahvaltıcı var, o kahvaltıcıya gidin deniyordu. Bir gün gidelim dedik. Kahvaltıcıya gittik. Yeşil Vadi diye bir kahvaltıcı var. Değişik bir yerde. Öyle mekan falan çok sevmiyoruz biz.
Sonra yoldan aşağı gelirken burayı keşfettik. Burası gerçekten bizi çok etkiledi yani. Ondan sonra zaten kahvaltıcıya hiç gitmedik. Kahvaltılıklarımızı aldık. Masamızı buraya kurduk. Kahvaltımızı burada yaptık. Hafta sonu kahvaltıları falan vesaire. Çünkü yazın bir süre sonra denizden sıkılabiliyorsunuz ve serinlemek istiyorsunuz. Serinlemek istiyorsanız da burası gerçekten bu iş için yaratılmış. Yani bunun bir örneği de Azmak Nehri arkadaşlar. Biliyorsunuz Azmak, Akyaka'daki Azmak. Oraya herkes serinlemek için yazın giriyor. Ama burayı sanırım biz daha çok sevdik. Çünkü full ağaçların altındasınız, yeşilliktesiniz, gölgedesiniz. Bunaltıcı sıcak yok. Çünkü buradan akan su her zaman serinletiyor sizi ki içine girip yüzüyoruz zaten bol bol. Buz gibi oluyor yazın. Şimdi girilebilir seviye aslında girilebilir ama yağışlar çok arttığı için su çok temiz değil. Biraz çamurlu akıyor. Ya kışın böyle geçiyor burası. Ama yazın berrak ve temiz bir şekilde akıyor. Şurası da boyu geçtiği için burası gerçekten yüzmek için çok güzel oluyor. Ortamını da biz buranın çok sevdik. Yani yazın Fethiye'de serinlemek isterseniz buraya gelebilirsiniz arkadaşlar. Ben burada biraz gezinip vakit geçireceğim. Sonra bir sahile doğru geçeceğim. Geçenki videoyu bu fırtınada bitirmiştik arkadaşlar. Üstünden bir hafta geçti yaklaşık. Şimdi tekrar Ölüdeniz'deyiz. Ya Ölüdeniz'i biliyorsunuz zaten. Burası Belcekız plajı. Şurası Kumburnu. Onun arka tarafı da Ölüdeniz oluyor. Ama benim asıl burada size göstermek istediğim yer şu az ileride gizli bir koy var. Çok fazla bilinmiyor ve çok güzel bir yer. Oraya bir gideceğim. Yazın çok güzeldi. Bakalım kışın nasılmış orası. Orayı bir gezeceğim. Deniz içinde vaktim kalırsa biraz gezineceğim birkaç yer. Vaktim kalırsa güneş batmadan bir yüzmek istiyorum ben de. Buraya giriş şimdi arkadaşlar şuradan gelirken şu alt kısmı görüyorsunuz. Bir de burada bir çöp kovası var. Burada park etmiş araçlar da muhtemelen görürsünüz. Buradan patikadan aşağı inip koya ulaşıyorsunuz.
Denizden bu kayalara kadar bir 2 metre civarı var. 2,5 metre. Geçenki fırtınayı size göstermiştim. Buralara falan komple dalgalar vurmuş. O dalgalardan da buraya balıklar gelmiş ve mahsur kalmış. Bunlar biliyorsunuz istilacı tür balon balıkları. Bunlar komple zehirli. Bütün her şeyi yiyorlar. Demiri bile yiyorlar yani. Bütün balıkları da yiyorlar. Çok zararlı bir tür. Akdeniz'de de olmaması gerekiyor aslında bu türlerin. Ama maalesef istila ettiler. Burası böyle bir koy arkadaşlar. Gizli bir koy. Yani çok fazla kimse bilmiyor. Ölüdeniz'in uzaklığını da göstereyim size. Hemen şurada Ölüdeniz. Şurası Ölüdeniz. Yani o kadar yakın. Ölüdeniz'den Kelebekler Vadisi'ne giderken hemen yol kenarınızda arabayı park edip buraya iniyorsunuz. Ölüdeniz'de kamp atmak da yasak. Burada kamp da atabilirsiniz. Çok güzel bir koy. Biz buradan keyif alıyoruz yazın. Kışın da bu şekilde balık tutanlar falan var. Denize girenler de var. Şimdi burada biraz dinleneceğim. Sonra Kelebekler Vadisi'ne doğru yola koyulacağım. Burası da arkadaşlar Ölüdeniz'den Kelebekler Vadisi'ne giderken bulunan Kırdak Koyu. Burayı genelde yerli, ya buranın yerlileri ve yerli turistler daha çok tercih ediyor. Şu ilerisi ormanlık alanda da mesire alanı var aynı zamanda. Burası da popüler bir yer. Şu meşhur Bill Gates'in kapattığı bir koy vardı. Haberlere falan çıkmıştı. O da buranın hemen arka tarafındaki otel. Yani Bill Gates bile burayı tercih etmiş. Bu arada buraya geldiğinizde şu üst tarafta işletmeler var. Herkes şuralarda fotoğraf çekinir genelde. Buradan devam edin arkadaşlar. Şöyle alt tarafta şu demirleri göreceksiniz. Oradan daha önce paraşütle atlama yapılıyordu. O demirleri gördüğünüz yere gidersiniz. Yani bu Kelebekler Vadisi'nin en iyi izlenecek yeri tam olarak orası. Oraya doğru geçiyorum ben de.
Şu demirlerin oradan alta indiğinizde şu düzlük alan ve şuranın aşağısı komple yamaç olduğu için manzara fotoğrafını çekeceğiniz en iyi yerlerden biri arkadaşlar. Tam olarak karşınızda kalıyor deniz ve kara. Tam ortadan bölmüş oluyorsunuz. O yüzden çok güzel bir konum burası. Gelirseniz kesinlikle buraya kadar inin derim. Bu arada Kelebekler Vadisi ile ilgili birkaç bilgilendirme yapayım. Burası arkadaşlar 1995 yılında sit alanı olarak ilan edildi. İsminden de anlayacağınız gibi burada 80 tür, 80 farklı tür kelebeği barındırıyor Kelebekler Vadisi. O yüzden ismi Kelebekler Vadisi. Bunların en bilineni kaplan kelebeği. Bu arada çok endemik türler de, yani yalnızca buraya özgü türler de mevcut. Bu arada buraya ya sit alanı olduğu için 95 yılından beri herhangi bir yerleşim ya da işletme hiçbir şey olmaması gerekiyor. Mesela şuralarda gördükleriniz aslında videoda küçücük görünse de bunlar gayet büyük işletmeler yani. Şuralarda ufak ufak bungalov tarzı yerler. Bunların hiç olmaması gerekiyor aslında. Yasak normalde ama yani buna artık Türkiye gerçekleri deyip geçiyoruz maalesef. Kelebekler Vadisi'nde bu arada manzaranın dışında, manzara çok güzel ve etkileyici. Ama çok dikkatli olmanız gerekiyor. Şu yamaca mesela geldiğinizde çok fazla şurayla aranızda, yani şuralarda falan durun. Şu uca kadar gitmeyin. Burada birçok kaza yaşandı ölümlü. Selfie çekeceğiz ya da fotoğraf çekeceğiz diye çok kişi ölüyordu. Artık bunları insan biraz, biraz bilincinde olduğu için biraz daha dikkat ediyor tabii insanlar artık. Bu arada Kelebekler Vadisi'ne karadan ulaşım şu arka taraflardan bir patika iniyor. Likya yolunu yürüyenler biliyordur zaten ama oradan iniş gerçekten çok zor. İpli mipli iniş yerlerinin olduğu kısımlar var. O yüzden oradan gitmenizi önermiyorum. Tekne turu yaparsanız Fethiye'den 12 adalar falan bir tekne turları oluyor genelde. Onların ilk uğradığı yer Kelebekler Vadisi oluyor. Tekne turu yaparsanız o yüzden karadan, ya denizden de Kelebekler Vadisi'ne ulaşmış olursunuz. Ama söyleyeyim, görüntüsü bu kadar etkileyici değil. Yani bu üst taraftan baktığınız kadar bir etkileyici görüntüyle karşılaşmıyorsunuz alt kısımdan baktığınızda. Bu arada hava biraz parçalı bulutlu, yağış yok. Yani sıcaklık da iyi sayılır. Ben Ölüdeniz'e gidip biraz yüzeceğim sanırım Aralık ayında. Sahilde oturan çok kişi var ama denize giren pek kişi yok. Nedenini ben de bilmiyorum vallahi. Hava süper. Deniz de güzel görünüyor. Şimdi bir girelim bakalım. Çok soğuk mu, niye girmiyor insanlar? Öğreniriz.
Valla denizi ben aşırı sevdim. Mükemmel ya. Bu arada tek giren ben değilim arkadaşlar. Bakın şurada da giren var. Yani diğer taraflarda da giren var. Deniz bu arada hafif serin ama soğuk değil kesinlikle. Bu arada ben soğuğu ve kışı çok sevdiğim için bana da öyle geliyor olabilir. Ama benim için gerçekten çok ideal ve mükemmel deniz. Ben yani bir süre buralardayım. Bu arada Montana Tepesi'ne gidiyorum. Burası Likya yolunun başlangıcı. Likya yolu ile ilgili videoları merak ediyorsanız kanalımda bulabilirsiniz. Bu kısımdan şöyle Likya yolunu yürüyormuş gibi zaten Likya yolunun bir kısmını gideceğiz Montana Tepesi'ne gitmek için. Bu tabelaya ulaşınca şuradan gidiyorsunuz ama araçla geliyorsanız yani Likya yolu olduğu için araç trafiğine kapalı. Bir kısımda araç zaten göreceksiniz orayı. Bir kısımda aracınızı bırakıp 1,5 kilometre civarı yürümeniz gerekiyor ama motorunuz varsa motorla gidebilirsiniz. Montana Tepesi'nden size biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle nasıl geleceğinizi söyleyeyim. Ölüdeniz başlangıç rotasına gidiyorsunuz. Haritada bulabilirsiniz zaten. Şurası Ölüdeniz başlangıç rotası. Buranın sağ tarafından bir yol gidiyor. Yoldan devam ediyorsunuz. Likya yoluna gidiyormuşsunuz gibi. Sonra topraklık böyle bozuk bir yer çıkıyor karşınıza. O bozuk yerde de aracınızı bırakıyorsunuz. Motorunuz varsa geçebilirsiniz. Aracınızı bırakıyorsunuz. Oradan yürüyerek yaklaşık 1 kilometrelik bir yürüyüşü var. Sonra buraya ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Burası çok güzel bir viewpoint. Aynı zamanda Ölüdeniz'deki Likya yolunun başlangıç rotası. Likya yolu hakkında da merak ettiğiniz şeyler varsa kanalımda bununla ilgili video çekmiştim. Likya yolunu yürüdüm ben zaten. Videolara bakabilirsiniz arkadaşlar. Biraz eski videolar ama yani eskiden yürümüştüm. <laughs> Yapacak bir şey yok. Burası da çok güzel bir viewpoint. Aynı zamanda da herkesin de uğrak noktası aslında. Yazın Yani genelde buraya herkes gün batımını izlemeye işte kahvesini, çayını, birasını, kim ne içiyorsa, ne yapıyorsa her şeyini alıp buraya gelip manzarayı izliyorlar. Ben de kesinlikle yazın buralara gelirseniz burayı görmeden gitmeyin derim. Harika bir manzarası var ya, zaten görüyorsunuz ama videoda değil gelip de görmeniz lazım. Gelirseniz kesinlikle uğrayın yani. Yani Karavancılar diyarı bizim de çok sevdiğimiz Karaot plajına geldim ben arkadaşlar. Motoru da şöyle park ettik. O arada Tuğçe de şurada oturuyor. O da geldi. En azından videonun sonuna yetişti yani. Mini tur yapar. Buraya zaten sık sık geliyoruz. Gelmişken de videoyu burayla kapatalım istedik. Tuğçe de biraz Bursa'da gezindi, geldi. Biraz dalga sesi var tabi. Tuğçik.
Evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben yokken iyi gezmişsin bakıyorum da.
Bir.
Bakıyorum.
<laughs>
<laughs> Önümüzdeki perşembe bakacağım hepsine. Aynen. Ama neyse, videonun sonuna en azından yetiştim.
Evet.
Başında hoşça kalın dedim ve şimdi hoş bulduk diyorum.
<laughs>
Evet. Özlemişim buraları. Sanki buralıymışım gibi hissediyorum ya.
Aa. Bak bir hafta uzak kalınca bile evet artık tam olarak buralı olduk diyebiliriz ya.
Vallahi.
Ben de hiçbir yere gidesim yok valla.
Kesinlikle, kesinlikle.
Burası bayağı gayet keyifli. Hatta şöyle biraz gün batımına doğru çevirelim kameramızı. Şöyle anlatalım değil mi? Manzaramız bir tık güzel.
Bir tık.
Bir tık.
Güzel. Stres olduğumuzda sakinleşmeye buraya geliyoruz yani. Daha ne olsun?
Ya aynen bu zaten böyle bir mini Fethiye turu oldu. Ufak birkaç yer gösterdik. Burayla da kapaşı yapı.
Bensiz gezemedin mi? <laughs> Ya.
<laughs> Evet, sen yokken çok gezesim gelmedi.
Teşekkür ederim.
<laughs> Seninle onu daha kapsamlısını çekeriz baharda tabii.
Teşekkür ederim. Evet, tabii ki.
O zaman arkadaşlar Karaot'tan gün batımından elveda diyoruz size. Videoyu da burada kapatıyoruz. Biraz dalga sesi falan var da onun için kusura bakmayın. Bu arada ne diyoruz?
Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmuyoruz.
Abone olmayı unutmuyoruz.
<laughs>
<laughs> Evet. Kanalımıza destek olursanız seviniriz arkadaşlar. Diğer hafta görüşmek üzere.